Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Size bir söz vermiştim hatırlıyorsanız, Amerika evlerini çekerken bir tane open house bulup detaylarıyla sizle paylaşacağım demiştim. O open house'u buldum. Şu şekilde arkadaşlar, Amerika'da yollarda, sokak başlarında, cadde başlarında görebilirsiniz. Open house şeklinde yazılar oluyor. Bunun anlamı açık ev. Yani aslında e, gezip dolaşıp e, örnek ev olarak bakabileceğiniz satılan evler arasındaki örnek evlerden bir tanesini gezebiliyorsunuz bu şekilde. İçeride bir görevli var ilgili firmaya ait. E, size evi anlatıyor, evin detayları hakkında bilgi veriyor. İşte bir kredi vesaire kullanmak istiyorsanız o konuda da yardımcı oluyor. Bu siteyi daha önce gezmiştik. Oldukça elit bir site arkadaşlar. Evin fiyatı falan da herhalde bayağı vardır diye düşünüyorum. Detayları öğreneceğiz. Şimdi dilerseniz hep birlikte evi gezmeye başlayalım. Arkadaşlar ev oldukça geniş ve büyük bir ev. Ee, kendine ait şöyle bir arazisi var. Kocaman. Bunun bir de arka tarafında havuzu var. Yani hayallerimizdeki evlerden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi birlikte içeriye giriyoruz. Şu girişi falan da bir hayli hoş. Tabii landscape yani peyzaj ve bahçe düzenlemesi de yapılmış. Biraz çimler uzun, kusura bakma dedi kadın ama tabii bizim için bunlar hiçbir şey değil. Efendim girişte bizi bir böyle salon ve mutfak birleşimi, nasıl diyeyim, beşgen tarzında, altıgen tarzında bir giriş karşılıyor. Şu tarafta bir böyle yemek masası konseptinde bir durum var. Tabii bu ev eşyalı gibi dekore edilmiş. Hemen şu solda şöyle bir um, küçük bir dinlenme odası tarzında bir oda var. Bu tarafta banyo ve bir başka oda daha var. Hemen şöyle salondan devam edelim. Şu şekil gerçek bir şömine. Hani süs falan değil. Külleriyle beraber gördüğünüz gibi gerçek. Yerler laminant. Mutfak tabii çok şık. Bar şeklinde böyle bir Güzel bir konsept yapmışlar. Hemen bu tarafta yemek masası. Mutfağa ait. Yine bahçeyi görüyor. Arka bahçeyi birazdan göstereceğim size. Gördüğümüz bildiğiniz mermer. Yani bu ocakların kendi alttan havasını çekiyor arkadaşlar. Bu abla da bize yardım eden abla.
I'll put your water in, in the refrigerator till you're ready.
Thank you. Thank you.
I'll put it right there.
Sağ olsun bana bir şişe su verdi. Suyun ısınmasın dolaba koyayım dedi. Dolaba koydu. Dolapta geniş, güzel, büyük bir dolap. Çift kapaklı. Alttan sebilli falan, buzlu. Burası bir yatak odası. Arkadaşlar. Ee, işte Amerika'nın meşhur dolapsız odaları. Yani dolap koyduğunuz zaman çok küçülebilecek tarzda odalar. Şöyle bir şey yapıyorlar. Buna walk-in closet diyorlar. Buraya işte bütün eşyalarınız, meşyalarınız sığdırmaya çalışıyorsunuz. Tabii burası çok küçük. O yüzden mecbur dolap ihtiyacınız olacaktır. Şu şekil bir ebeveyn banyosu durumu söz konusu. Bendeniz. Şu şekil. Güzel banyo. Odanın yarısı kadar banyo var zaten. Abi şurada çok güzel bir detay var. Hemen şöyle çıkalım.
Balkon. Ama çok güzel bir balkon. Havuz temizliği yapılmamış daha tabii. Ama şuna bakın arkadaşlar. Nasıl? İşte böyle bir ev. Daha havuzun arkası da bu yeşil alanlar da bahçe devam ediyor yani. Şu gördüğünüz küçük bir göl. Bakınız. Nasıl? Müthiş değil mi? Ha, bu da yan komşu. Balkon da bayağı güzel ve geniş arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle iyice köşeden çekmeye çalışayım ama bizim telefon bayağı yakın zoomlu gibi çekiyor. O yüzden tam net alamıyorum. Neyse, devam edelim. Evet, burası arkadaşlar çamaşır ve kurutma makinesini bağlayacağınız oda. Burada da bir sürü böyle dolaplar falan filan var. Bir de burada küçük bir lavabo var. Yine hemen buradan bir kapı daha açılıyor. Bu kapı da çatı katına çıkıyor arkadaşlar. Buraların çatı katları da bayağı geniş oluyor. Yani burayı tamamen bir ardiye gibi de kullanabilirsiniz şu çatı katlarını. Ama genelde tabii izolasyon malzemeleri olduğu için üstünde ve ısıtma sistemiyle soğutma sistemi. Bakınız şu gördüğünüz ısıtma ve soğutma sistemiyle ilgili ünite. Ama şu alanı mesela istediğiniz eşya fazlalıklarınızı koyabilirsiniz. Gayet hoş. Oh, yummy.
Yay, they're ready.
<laughs> It's look like,
They are ready. And we have, uh, yes.
oh. <laughs>
<laughs> Wish you were here.
I, I must show to my wife.
<laughs> Yes.
She likes to do some sweets.
Oh, these are yummy.
Yeah, desserts.
Um, we are accepting offers.
<laughs>
So just to let you, on the house, not on the cinnamon buns, just to let you know.
Okay. Is it cinnamon?
Huh?
Is it cinnamon?
Cinnamon buns.
Oh, good.
And the disclosure is over there on the table if you'd like to see it before you leave.
Okay, thank you.
Okay, you're welcome.
Let's see downstairs.
Evet arkadaşlar, şimdi evin alt katına indik. Burada da şöylecene bir salon daha bizi karşılıyor. Şuradan indik. Tepede şöyle bir ekstra bir pervane var. Gerçi havalandırma ünitesi, air condition bir hayli kuvvetli, evin her tarafında şunlardan var. Şurada da gördüğünüz üzere ayarlayabiliyorsunuz. Kaç dereceymiş şu an? yetmiş beş Fahrenheit'miş şu an evin içi. Gayet güzel. Abi bu nedir ya? Arkadaşlar evin alt katındaki banyo. Duşakabin falan filan. Hani yani şuradan böyle daha net anlamanız için çekmek istiyorum uzaktan ama telefon çok yakın zoom gibi çektiği için çok net anlaşılmıyor ama bayağı büyük yani. Hatta şöyle göstereyim, geriye doğru gideyim. Bakınız burada bir lavabo daha var. İçerisi banyo falan. Bakın burada bir walk-in closet daha var. Yine bu da bayağı yukarıdakinden büyük yani. Hemen şurada yine beşgen bir oda. Beşgen mi altıgen mi diyeyim, ne diyeyim. Burada yine bir pervane. Tabi burası direkt havuz katı arkadaşlar. Zemin kat. Şuradan da dışarı çıkılıyor. Burada şöyle küçük bir hol gibi bir şey var. Bahçeye çıkmadan önce. Burada da ekstra bir klima koymuşlar. Ve bahçe katı. Yani havuzun bulunduğu bölüm. Daha doğrusu bahçede bunun dışı yani. Şuradan şöyle alalım yakından. Havuzu. Havuz da büyük yani, bayağı büyük ya. Arkadaşlar yani bu ev fiyat olarak ne kadar soracağım birazdan ama. Yani herhalde ülkemizde böyle şuna bakın ya, bildiğin gölün dibinde ev var ya. Müthiş bir şey. Manzara falan muazzam ötesi arkadaşlar. Ya kadın şu çimler için ya kusura bakmayın daha diyor tam kestiremedik çimleri diyor ya. Daha ne olsun abi. Bizim Ali Samiye'nin çimleri gibi neredeyse. Bir bu bölümde biraz fazla kalmış. Bakınız. Müthiş bir göl manzarası var arkadaşlar. Yani burada huzurdan ölürsünüz. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Bakınız evimiz.
Evet. Bu da bahçesi, arka kısmın bahçesi. Şu da yan komşu. Bu da diğer komşu. Havuz da derinden, şurası en derin bölümü. Derinden alçağa doğru, bu tarafa doğru gidiyor. Güzel düşünülmüş. İçeri devam edelim. Şimdi arkadaşlar, salonun sol tarafındaki evin başka bir bölümüne geçtik. Yana doğru geniş bir ev olduğu için. Evet, bu da üçüncü salon. Burada yine bir şömine var arkadaşlar. Buradan da şu şekil bir balkon daha var. Bakınız. Ve geliyoruz gene bir salon büyüklüğündeki ana banyo herhalde artık burası. Yani bu bayağı büyük. Diğerlerinden de büyük. Bakınız. Müthiş. Şurada küçük. Yani tuvaletinizi yapmak için küçük bir odaya giriyorsunuz arkadaşlar. Banyo şey gibi çünkü. Hani böyle restoranların banyolarında olduğu gibi herkesin kullanımına açık gibi bir şey. Şurada şöyle bir jacuzzi. Muhteşem göl manzarası eşliğinde. Şurada da ayakta yıkanmak istiyorsanız duşakabin herhalde. Evet. Ana banyo bayağı büyük. Hemen sağlı solunda walk-in closetleri var arkadaşlar. Bakın burada bir tane var. Bir tane de burada var. Bakalım, çok merak ettim bu evin fiyatı ne. Evet, salonun yanında şöyle küçük bir oda daha var arkadaşlar. Oturma odası formatında. Bir tane şöyle bir şey koymuşlar. Bir tane küçük tuvalet daha var burada. Yani burada sıkıştım mı dert yok arkadaşlar. Hani beş kişilik, on kişilik bir aile bile olsanız problem olmaz herhalde. Hemen şurada yanında küçük bir böyle ufak bir dolap daha var.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere size verdiğim sözü tutmanın keyfiyle Open House gezimizi tamamlıyorum. Birazdan bilgileri alıp tekrar evin son çıkışını çekip size bilgi vereceğim. Bu da evin garajı arkadaşlar. Ablacığım sağ olsun gene el salladı bize. Ee, yani iki araçlık burada giriş alanı var. İşte yanında da şöyle üç dört araç daha park edebilirsiniz. Oldukça geniş bir alan. Tabi burada Amerikalılar genelde garajlarını ardiye olarak kullandıkları için çok fazla içeri araç park etmezler. Hele ki böyle güney eyaletlerinde, havanın güzel olduğu eyaletlerde oturduklarında buna hiç ihtiyaç duymazlar. Şöyle güneşten ötürü tam gözükmüyor içi. İçinde göstermiş olayım. Şu şekil. Garaj kapağı şu an açık. Buradan da eve direkt bağlantısı var. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, detaylı bilgiyi aldım. Bu gördüğünüz ev beş yüz bin dolar arkadaşlar. Tabii bunu yani nakit almaya kalktığınızda yapacağınız pazarlıkla beraber daha da düşebilir. Mortgage'lı aldığınız takdirde de aylık ödeme taksitleriniz gayet uygun gelecektir. Ee, evin detaylarıyla ilgili de birkaç bilgi aldım. Evde, bunu da bir yerden okumaya çalışıyorum, ellerim dolu. Evde arkadaşlar beş tane yatak odası, dört tane full banyo. Full'den kastım büyük banyolar. O ufak iki üç tane de ufak var, onları da saymıyorum artık. Ee, toplamda on bir tane oda var arkadaşlar. İşte havuzu, bahçesi, ıvırını zıvırını gördünüz. İşte komşusu, etrafı, bunları da gördünüz. Yani beş yüz bin dolara baktığınız zaman bir dolar bir T L diye düşünün diyorum hep size. Neden? Çünkü burada dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani düşünsenize beş yüz milyara Türkiye'de iki artı biri bile artık zor alırsınız. Buyurun, Amerika'da villa ötesi on bir odalı havuzlu beş yüz bin dolara ev. Buyurun arkadaşlar. Evin tüm detaylarını sizlere sunmuş oldum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar size. Eğer beğendiyseniz videoyu lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medyalarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.